Artık sadece restoranlarda yeme diye bugün özel beslenme nokta com'un özel mutfağında poşe yumurta var. Malzemeler acayip derecede basit ama tabii önce yumurtadan bahsetmek istiyorum. Yumurtayı alırken dikkat etmemiz gereken şeyler üstündeki sayılar, yumurtayı daha iyi tanıyabilmek için. Şurada sıfır görüyoruz ilk etapta, böyle rakamlar yazar. Bunların anlamlarını böyle birlikte bir e, öğrenelim istiyorum. Sıfır yumurtanın organik olduğu anlamına gelir. Yani tavuk çok rahat bir şekilde geziyor ve organik gıdalarla besleniyor. Eğer bir yazıyorsa tavuk yine geziyor ama G D O'lu mu G D O'suz mu besleniyor bu konuda net değiliz demek. Eğer ki iki yazıyorsa tavuk kümeste dar bir alanda yine geziyor ama endüstriyel besinlerle besleniyor. Eğer üç yazarsa da tavuk gezmiyor. Sadece kafeste daha fazla yumurta elde edebilmek için hormonlu gıdalarla besleniyor demek. Tabii rakam düştükçe maliyet de artıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor kesinlikle. Bugün poşe yumurta yapacağız. Ben zaten restoranlarda yediğimde acayip derecede bayılıyordum. Sonra bunu nasıl yapabilirim diye çok e, deneme yanılma yaptım ama en basit yolunu bugün sizinle paylaşacağım. Çok çok kolay. Kaynayan suyun içine sirke ekliyorum biraz. Ben kaseden ziyade şöyle bir bardağın içerisine kırmayı e, seviyorum. Daha böyle ağzı dar bir bardağın içerisine. E, çünkü böyle tak diye düşüyor. Şöyle bir girdap oluşturuyorum içerisinde. Ve yumurtamı şuraya bırakıyorum. Ve iki dakikamı başlattım. Ve iki dakikanın sonunda şimdi yumurta hazır. Çıkarıyorum. Şu şekilde şöyle kontrol edebilirsiniz. Eğer çok güvenemiyorsanız kepçenin içine de kırıp kepçeyi bırakabilirsiniz. O da bir e, tarz, pişirme tarzı olabilir. Şimdi hazırladığım kahvaltı tabağıma alıyorum. Ve en güzeli tereyağında birazcık pul biber erittim. Üstünde gezdireceğim şimdi. Çok yakıştırıyorum şunu. Ve en keyifli kısmı şimdi çizik atıyorum. Nasıl aktığını bir görün. Çok güzel görüntü. Kahvaltıda bunu yapmak çok güzel, çok farklı, çok lezzetli. Artık yumurtamı evde yaparım yani. Siz de evde yapın. Eğer sen de kahvaltında farklılık arıyorsan özel beslenme nokta com'un özel mutfağını takip etmeyi unutma.